Direkt buradan roof gözüküyordu herhalde değil mi? Orada değil mi burası?
Burada kesin direkt merdiven çıkacak bence de bakalım. Raid üstüne raid.
Buradan chestler gözüküyordu benim bildiğim.
O diğeriydi ya.
Bundan gözükmüyor Fatih.
Diğer ev mi sanki?
Aynen.
Aynen.
Ben evin arkasındaki evdeyim. Buraya raid evi yapmışlar bence.
Tamam.
Tahta kapı falan.
Tahta kapılı, onu ben de çözdüm. Çok değişik bir yapı. Ne yaptın lan?
Komple yıktım evi.
Ha. <laughs> Temelli gitti.
Dörtlü mü girdin?
Evet, bir kapı daha çıktı, bir kapı daha çıktı.
Tamam, aynı temel herhalde. Bu ondan sonrası inşallah sadece normal merdivendir. <laughs>
Yani bir rokete gidiyoruz ya, o güzel oluyor.
Aynen, temiz.
Tek bir roket atıyorsun.
Aman abi ben çıkayım böyle.
Ben etrafta dolaşıyorum böyle. Hem etrafı kolaçan ediyorum.
Tamam reis. Kaza kurşun olmayalım. Kaç şan?
Bir.
Ona da bak abi. Taret maret olmasın.
Galiba bitirdik raid'i.
Evet, burada var malzemeler var abi.
Yukarı çıkış var.
Fırın, fırından da çıkış var.
Yukarıda, yukarıda iki yakıt var.
Eritilmiş metal.
Beyler odunlar çıktı buradan.
Bir tane kapaklı merdivenimiz var.
Niye çıkamadım lan buradan? Ha.
O odun güzel. altı yedi K.
Buraya kazmalarla girişelim abi tersten hemen.
Yatağın ismi yalnız Base bir. Hani bunun ikincisi de olabilir.
Beyler duydunuz mu?
<laughs> Harbi mi?
<laughs>
Duydum.
Ee, şu, şuradan kazmalarla girişelim abi.
Evet abi, odun da varken eritilmiş metal sende miydi Fatih? Veya var mı
Şu an üzerimde
Chest.
hiç üstünüzde?
bir K var.
Fırında var.
Chest'e geri koydum ama yani bir K almışım ne olur ne olmaz diye.
Tamam abi. Süper süper. Buradaki taş şişeler herkes bir ikişer tane yapsın abi. Bana da
Abi bir, bir beş yüz atar mısın bana?
Abi bir tane kazma craftladım, geri kalanı attım, siz de yapın.
tamam, aynı onun için dedim.
İki tane yaptım atıyorum.
Aşağıdaki.
İki tane atıyorum.
Gerçi aşağıdaki fırında vardı sanki ya. Eritilmiş metal varmış abi.
Ha, var. Abi şey Dorukhan şuradan kendine kazma craftlar.
Kahve.
Abicim aşağıya bakamadığımız için buradan şey yapacağım şöyle.
Bakıyorum bakıyorum.
Tamam.
Şurada şurada kaport vardır tahminen de.
Kaporta alamadık değil mi?
Ortada aynen.
Aynen.
Kapının olduğu yerde büyük ihtimal.
Tam orta.
Ama her türlü kırmak zorunda kalacağız abi.
Burası kaportun tam.
Ee, nereye kırsak rahat gireriz.
Şu merdivenin açıldığı yer iyi mi?
Şu chest, abi chest, chest'in üzerine düşünüyorum ben.
Siz ne düşünüyorsunuz? Ama burası da merdivenin açıldığı yer direkt. O aklıma geliyor.
Nereye derseniz fark etmez gireriz.
Ben de bir dört tane.
Buraya, bu, burayı kıralım mı?
Okey.
Aynen abi.
Yani buslamak falan o şey uğraş.
Ee, burada
Üçgenden mi girelim? Üçgenden giremeyiz, biraz sıkıntı olur üçgenden.
Aynen ya. Yani şuraya olur.
yok yok gire- gireriz gireriz. Bak niye, niye bunu söylüyorum? Ee, merdiven burada açılıyor. Şu arada kapı var. Bu içeri giriyor.
Tamam. O zaman nereye gidelim diyorsun?
Abi, abi.
Yani burası üçgen yani.
Gir şuraya.
Biraz tamam bu üstü belki biraz hoş olmayacak ama bence eşyalar burada.
Tamam, deneyelim. Tamam. Zaten ters orası. Benim kazma da oluyor.
Al. Olmuş kazma var. Birimiz koruyacağız zaten.
Aynen abi, ben de yaptım.
Atayım mı?
Yapıyorum yapıyorum ben.
Siz korursanız ben de kazabilirim.
Sen koru abi. Sen koru abi. Sen daha çok e, korumada daha iyisin ya. Gözün daha çok açık, internetin iyi.
Adam alarm ya. Alarm vallahi.
Alarm. Burada durduralım. İnşallah. Canı az kalınca bir şey olmazsa tekrar devam ederiz.
Başlat abi istersen.
Evet, başladı. Baş. Chest.
Bak ben ben dedim değil mi?
Oo.
Doğru yere kırdık diye.
Adamlar yukarıda. Abi bir zıplayalım.
Ya ya ya. Gördünüz mü? Zırhlı kapı bile varmış.
Nasıl, nasıl buslayacağım?
Ben
Öbür taraf
Çökmen lazım reis galiba.
yok yok gerek yok.
Ben korumadayım.
Çıkarsın abi.
Nasıl çıkacağım lan?
abi yukarıda
Gelmezseniz gelebilirim.
Öbür tarafı kırsaydık gitmişti boşa. Dur, ışık yapayım ben biraz.
abi zıpla. Ya düşüyor ya burada.
Ş- şimdi görü şimdi görürüz abi.
Dur abi. Ben
Aha, aşağı düştüm.
Abi sıkışıyor.
burayı da açayım.
E, öbür taraftan deneyelim. O Üçten
Tamam, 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 tamam.
Kapının olduğu yerden.
Abi biraz ileri, biraz ileri, biraz ileri. İleri git.
üçgene doğru mu? Ha?
Aynen. Evet, çıktım.
Tamam abi çıktın süper.
Ben şuraya itemleri atayım.
Oo setli adam uyuyor.
Setli adam uyuyor. A S C T P.
Sal beni de reis.
Abi hiçbir şeye dokunmuyorum.
Chest, chestler şey e, dur, tekrar boostlayayım.
Yani kilitli. Bunları kıracağız.
Kilit kıracaksınız.
Ben ufaktan kırıyorum. Ee, sonunu bırakacağım sana abi.
Hacı beni de bir atabilir misin?
Tabii tabii boostluyorum şu an. Neredesin şey?
Furkan arkanda elinden meşaleyi bırakırsan.
Haluk? Haluk.
Hah, çıktım.
Yok yok sıkıntı yok. Çıktılar.
Balta.
İşte
İstiyorsan
adam zırhlı kapı bile koymuş buraya yani.
Haluk, e, abi kova kaskı, mavi tişört falan filan.
Bunlar ne lan?
aşağı bir şeyler düştü.
Düştü mü? Bakın abi.
Şey şimdi
Haluk adamın üzerine bak abi. Mermi tüfek falan var. Zırh var. Buz kazması.
En gelişmiş zırh var. Pantolonu atarım.
Evet.
Ayakkabıyı alırım. Ayakkabım yoktu.
Düşmemiş.
Evet. Şu.
Gelişmiş kazma.
Arkadaşlar alt chest'i şimdilik kullanabiliriz. Size atalım malzemeleri.
tamam.
Bu da çok temiz oldu abi.
Haluk'cum e, ben öldürüyorum.
Ay pardon.
İsmi neydi adamın?
Tamam, sıkıntı yok. A S Y C T F.
Abi quitness olursa bak onu ben öldürürüm.
Aa.
O açılır kapanır iki katlı raf, e, kazma suyu.
Aynen ağzıma suyu çıktı.
Azma hazma suyu pardon. E, bu Fatih'e özel. Abi atıyoruz.
Aynen bir tane de ben buldum. Fatih.
Abi
Ç- Oradaki chest'e koyarsın abi bunları ya.
Baltaları ben altı aşağı atayım da kazmaları.
Ee, bunlar basit şeyler.
sülfür ne kadar çıktı merak ediyorum.
O daha gelmedik. Oraya
Daha
Ha, doğru doğru.
geleceğiz.
ulaşamadım.
Yoksa aşağıda çıktığı kadar mı? O aşağı diğer fırın base onların mı? O fırın base'te herif çıkmadı değil mi?
Haritayı falan
Hayır. Abi metal cevherler çıktı buradan.
Vallahi sülfür de çıkar o zaman. Ayı eti de çık.
Metal cevher, metal cevher.
Kapı mapı, çiğ kurt.
Ay çek eti çıktıysa fırına at da şey ocağa at da pişsin kanki.
Metal cevher. Pantolon.
Baba ben şunları atıyorum aşağıya.
Yükledim.
Ee, ben de atıyorum.
Kömür, kömür çıktı.
Atın abicim.
Dürbünün kalsın. Mermi bende kalsın. Harita kim?
Kükürt çıkmadı.
Harcadı
Aynen öyle görünüyor.
Buradan başka bir ev var.
mı kükürtü, ne yaptı? Ah doldum gene.
Kükürt çıkmadı. Başka bir şey kaldı mı Ali?
Yine bakalım yerlere ya. Bakalım abi yine yerlere de.
Ee, bu ne? Kurtarılmış balta, kova kaskı. Evet.
Kamp ateşinde ayı eti var.
Al abi, al al al. Şunu.
Hiç sülfür çıkmadı.
Bunun bir üstü yok. Ama şurada bir kapı daha var.
Al.
sekiz yüzlük kapı var reis burada.
Yok. O, o, o şey abi.
Ama o şeye çıkıyor. Kapaklı merdivene çıkıyor.
Yani orada içer, içeride de çık gözükmüyordu.
Ha. İç duvarlarda zaten bir şey olamaz.
Ee, söyleyeyim mi arkadaşlar? Bizim az önceki, şimdi bir dahaki patlatacağımız ev var ya. Bence onlar ana bezleri abi ve oradan kükürtü sağlam alacağız.
Kesin ana base'ler orası. Aynen. Biz buradakileri hazır geceyken topla... Ba yara otomatik de mi çıktı? Ben görmedim onu.
Evet evet adamın üzerinden çıktı.
Adamın üstünde vardı evet.
Tamam abi. Bunları hızlıca istiyorsan o raid base'i yine toplayalım abi. Geceyi orada geçirelim.
O zaman o raid base'i çok dolduruyoruz da onu yatmadan evvel ana base'e taşımamız lazım.
Aynen aynen taşıyacağız abi.
Ee, abi ben üzerime alabileceğimi alıyorum o zaman.
Tamam. Bir de basabiliyorsak roket basmamız lazım. Şimdi bu diğer base'e ki durumu
Bende
Aa, abi
bilmiyoruz.
Bir saniye. Zaten gece beyler acele etmeyin.
roket basmamız için base'e uğramamız lazım.
Geceyi atlatsak.
Asıl base'e.
O raid base'teki malzemeler yetmez mi?
Kaç roketimiz var abi?
Bende bir tane var sadece.
kaç roketimiz var? Bende üç tane var.
üç roket. Bende dört tane bir imkan var. Yani iki kapı anca açarız yani. Eğer bu, bu sistemi sevdiyseniz iki kapı anca açabiliriz.
Ee, bence bu sistemle bir gidelim.
Bu sistem güzel güzel de
Ee, ihtiyaç olursa hemen alırız evden. Ya eve yakın orası.
şey diyeceğim.
Base'e yakın.
Tam olarak ne lazım bize?
Ya da eve gideceksek şey yapalım. Eve gitmişken hani her şeyi de bir eve götürmüş oluruz. Abi şey lazım.
Hadi o zaman
Tamam öyle yapalım. Geceyken gidelim istiyorsanız.
Barut lazım. Metal lazım. Metal zaten var. Barut lazım hani bir imkan için.
abi şurada şurada bu evde malzeme bırakmazsak çok güzel olur ya. Bir bak.
Aa şey var bende. Airdrop'tan aldığım C dört var üstümde. Bir kapıda ekstra öyle açarız.
Okey. Peki şöyle, o zaman programı şöyle yapalım mı?
Hmm.
Biz şimdi buradakilerle eve gidelim. Üzerimiz dolu olacak. Eve bir
Aynen.
Gidelim abi, gidelim.
bırakalım.
Aynen.
Ona göre şey yapalım.
Ben bakıyorum neye atabilirim diye.
Evet.
On,
Ben de bakıyorum.
İşe yaramayanları atalım abi.
ee, valla aslında elbiseye gerek yok.
Okya gerek yok.
Pantolonu koyayım ben.
<laughs> Şimdi yata yatakları bakalım ismine yazmışlar.
Ne lazım bize?
Base bir aynen.
İşte base bir yazıyor abi.
Ben şu yatakları da kırayım. Fatih yalnız çok temiz, çok kılçıksız oldu bu, değil mi?
Aha, kanki.
Hani bir tane şarkıcı vardı. Çok iyi oldu, çok da güzel oldu diyordu. Kimdi o?
He. Yalnız orada bir fark kaldı da diyor muydu?
<laughs> Kurbağa vah dedi.
Ee, arkadaşlar hadi oyalanmayalım gidelim. Geç oluyor saat.
Şu yatağı da kırıyorum abi.
Arkadaşlar etleri alayım mı? Et lazım mı?
Etleri aldım abi.
Yerin varsa alın abi.
Aldım. on altı tane pişmemiş ayı eti var.
Hadi bizim base'e gidiyoruz.
Götçüye mi büyüye mi?
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Büyüyor büyüyor kendi base'imize.
Ana base'e bunları taşıyoruz diyorsun. Ama o diğer tarafta eritilmişler de var. Şeyde raid base'te.
Abi ona da döneriz yani. Şimdi burada yakınız. Hem e, oradan direkt raid'e şu anda yani gideceğimiz yolda zaten bizim patlatacağımız ev var.
Bakayım. Şu solda abi.
Arkadaşlar çıktınız mı? Bekleyin, üstü toparlıyorum.
Abi ha,
Işığı açtım. Bak şu sol tarafta da bir tane ev var.
Odunu modunu falan şeyler alın.
Aynı buna benzer yapı. Da ben yanlış bir şey yapmışım ha. Bakayım.
ha, hadi abi hadi gidelim.
Bir şey göstereceğim abi. Şuradan bir bir saniye gelsenize.
Neredesin?
Işık tutan. Şurada bir yer daha işaretlemişim de ne olduğunu anlamadım.
Abi tamam zaten o raflı yer, oraya doğru gidiyoruz.
Raflı yer mi?
Tamam. O zaman e, eve gidelim önce abi dediğiniz gibi.
Abi tamam eve gidiyoruz şu anda. E, bana bana takılın.
Kimi takip edeyim?
Feneri açtım, zıplıyorum.
Tamam.
Tamam. Az bir şey barut var mı ki acaba?
Şimdi evet beyler, son birazdan görüşeceğiz.
üç roket
Selam dostlar. Bugün fırın base'i, yani base fırını, yani şafak operasyonunu gerçekleştireceğiz. Yanımızda Serkan, Fatih ve Dorukan var. Sendeyiz Serkan, sendeyiz Durukan.
atıyorum abi konserveleri direkt.
Tamam.
Bu farklı bir raid olacak diğer videolara göre. Daha e, ucuza mal ettiğimiz bir yöntem. Abi roket atar mısın?
E, kapıyı mı gidelim? İşaret at hemen.
Kapıyı, kapıyı at kapıyı.
Kapıyı oğlum, kapıyı.
Kapıya peki.
<laughs>
Temiz.
Tamam.
Çok temiz.
Var mı bir şey?
Bir kapı daha.
Düşük bütçeyle kapı patlatma.
Kaç tane ne harcıyoruz şu an tam olarak? Ee,
Yani her kapı patlattığımızda bir iki yüz üç yüz sülfür daha kârdayız.
İki konserve bombası ve bir roketle. Bir kapıya. Ee, gidiyorum.
Ha, roketi at abi.
evet beyler, duyduğunuz gibi. Ve sonunda iki mermi miydi?
Nasıl?
İki mermi de giriyorsun içeri. Var mı bir kapıda?
Yok.
Aa,
E, fırındayız.
fırındayız.
Fırın base'teyiz.
Kömürler var.
Geleyim mi? Korumada mıyım?
Fır- Dolu mu?
Fırın dolu. Dolu. Yaklaşık
Aa,
bak iki üç K metal yok, üç K metal ne la?
buraya konserve atamayabilirim.
üç K kükürt eritilmiş herhalde, bir bir K'da eritilmemiş, eritilmiş metal var, bir yedi yüz, bir tane de şey var.
Şu anda masraf çıktı zaten.
Bir şey,
Daha
Aynen.
bir şey soracağım.
fazla.
Bir tane halat var mı?
Chest'lerde de kömür var.
Tek bir tane halat.
Yukarıya çıkmak için.
Yok.
E, İnşaat engeli nerede?
Ee, seçil basmak için.
Halat.
He.
Halat güzel bir şey de İngilizce değil miydi halat?
Yok.
Ya da şöyle yapalım. Roket atarız. Ben yirmi otuz mermi sıkarım. Öyle patlatırız.
Peki şeye mi? Ee, açılır kapanır ama.
Hı hı.
İyi de o yukarıda bir şey var mı?
Peki dostum ondan sonraki bence e, ondan sonraki aşamamız ne olacak?
Ya da
Yani buraya nasıl çıkacağız?
Bir, iki.
boost olur herhalde, değil mi?
Bir dakika şu fırının üzerinden bir bakalım mı?
Kaporta alırsanız şey
Bakıyorum da
Peki
yapabiliriz.
kapatmış komple.
Yapar.
şöyle yapsak daha mantıklı değil mi? Ee, bu fırının üstünden dört kare yıkıp fırının üstünden buslayacağımız şekilde yapsak.
Fırının üstünden mi girelim diyorsun?
Neden?
Dört roket harcayacaksın ama. Bir tane roket atacağız.
Ama buradan da tırmanamayacaksın ya, o yüzden söylüyorum.
İşte aynen onu doğru diyor ya. Ya da bu inşaat engeli şurası mıdır acaba?
Buradan boost yapamaz mıyız?
Bence yapılmaz ya. Eğer bu şey kırılırsa yapılmaz.
Yapılmaz.
Kırılacak.
Yani.
Açılır kapanır şey yaparsa yapamayız abi.
Tek roket, tek roket masrafı var da.
Nasıl kapanır?
Hmm,
Şimdi düşünelim mantıklı bir.
Ee, ya bir de yukarıda bir şey çıkarma mevzumuz o.
Evet. Benim bildiğim yukarıda bir şey olmaması lazım.
yani
Bence de yok ya yani.
yeter mi? Bitti mi?
Ben, bence tamam abi burası ya.
Şimdi o
Ama bir tane chest var ya. O beni şaşırttı biraz.
Diğer evlere girelim o zaman. Loot'u biriksin.
aynen bu diğer arkadaki evler. Fırınları topladınız mı abi?
Yani burası fırın base olduğu için bence taşıyordu herif ve taşıdı götürdü.
Aynen.
Ee, diğer işaretlediğimiz evlere geçebiliriz bence.
Tamam abi. Şey yapalım.
Tamam.
Buradan fırından alabildiklerinizi alın da.
Ee, okey.
Bir saniye geçtim.
Taşıma işlemini sonra mı yapacağız?
Aynen.
Taşıma işlemini yaparız. Üzerimize alırız ya. Bir şey yok.
Fırındakileri alalım abi. Hemen raid base'e koyalım. Sonrasında o arkadaki eve de gidelim hızlıca.
Fatih evdesin sen herhalde değil mi hacı?
Buradayım. Ha.
Kapı da açık.
Yataklarınızı alın istiyorsanız.
Kapı açık mı?
Aynen. Raid base.
Tamam. Buradayım burada. Bunun açık olduğunu şey yapmadım.
Yataklarımızı alalım o zaman.
Abi yataklarımızı alalım, doğru diyor.
Aynen. Bak neler çıktığını şu chest'e koyayım.
Chest'leri.
Boş chest'e. Gerçi görmüşsünüzdür. Su benim için var.
O sülfür falan bayağı çıkmış bir şey.
Aynen.
Çünkü masraf fazlasıyla çıktı.
Masrafı çıkarttı aynen. O diğer taraflara da girelim abi hızlıca.
Önemli, önemli olan da bu zaten değil mi ya? Masraf
Aynen.
Geri kalanı alacak mısınız?